أَلَا إِنَّهُمْ هُمُ الْمُفْسِدُونَ وَلَكِنْ لَا يَشْعُرُونَ.
İyi bilin ki onlar fesatçıların ta kendileridirler. Ancak farkında değillerdir. Onların biz sadece ıslah edicileriz sözleri düzeltme ve ıslahın yalnızca kendi taraflarında bulunduğu anlamını taşıdığından ve zımnen de müminlerin düzelticilerden olmadığı manasını ihtiva ettiğinden Yüce Allah onların bu iddialarını aleyhlerine çevirerek haklarında şöyle buyurmaktadır. İyi bilin ki onlar fesatçıların ta kendileridirler. Çünkü Allah'ın ayetlerini inkar edip Allah yolundan alıkoyan, Allah'ı ve onun dostlarını aldatmaya çalışan, Allah ve Resulüne karşı savaş açanları dost bilen ve bütün bunlarla birlikte bu işin ıslah, düzelticilik olduğuna dair asılsız iddialarda bulunan bir kimseden daha büyük bir fesatçı bulunamaz. Bu fesadın ötesinde fesat olabilir mi? Ancak farkında değillerdir. Fakat onlar kendileri aleyhinde delil olacak bir bilgiye sahip olmuş olsalar da kendilerine fayda sağlayacak bir bilgiye sahip değildirler.